Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Sizlere namaz vakitlerini anlatmak istiyorum. Böyle bir tablo hazırladım. Sizler de kendiniz çizebilirsiniz. Sarı ile gösterdiğim yerler arkadaşlar namaz vakitlerinin mekruh olduğu vakitlerdir. Şuruk vakti güneşin doğduğu vakittir ve bu vakitte namaz kılmak mekruhtur. Vakti istiva vakti öğle namazı e, vaktinden önce, yani güneşin tam tepede olduğu vakittir. Bu vakitte de namaz kılmak mekruhtur arkadaşlar. Gurup vakti güneşin battığı vakittir. Bu vakitte de namaz kılmak mekruhtur. İmsak vaktinden başlamak istiyorum. İmsak vaktinden güneş doğmasına kadar olan vakitte, yani arkadaşlar şuruk vaktine kadar biz nafile namaz kılamayız. Sabah namazının sünneti hariçtir. Bu vakitte biz sadece sabah namazının sünnetini ve farzını kılarız. Yani sabah namazının sünnetini kılabiliriz. Güneş doğmasından kırk kırk beş dakika sonrasından vakti istiva vaktine kadar her türlü kaza, nafile namaz kılabiliriz. Vakti istiva vaktinde, yani güneş tam tepede iken bizim namaz kılmamız mekruhtur arkadaşlar. Ancak burada alimlerimiz demiştir ki cuma günü vakti istiva vaktinde namaz kılınabilir demiştir. Ardından öğle namazı vakti gelmiştir. Öğle namazı vaktinden ikindi namazı vaktine kadar her türlü kaza, nafile namaz kılabiliriz. İkindi vaktinden gurup vaktine kadar, yani güneş batmasına kadar olan vakitte sadece kaza namazı kılabiliriz arkadaşlar. Nafile namaz kılamıyoruz. Gurup vakti dediğimiz vakit güneşin battığı vakittir. Güneşin bat, güneş batıyorken, yani güneşin tam batış vaktidir. Güneşin batmasından kırk kırk beş dakika sonrasına kadar sadece o günün ikindi namazının farzını kılabiliriz. Ancak güneş battıktan kırk kırk beş dakika sonra artık akşam namazı vaktidir. Akşam namazı vaktini kıldıktan, yani akşam namazını kıldıktan yatsı namazına kadar olan vakitte her türlü kaza ve nafile namaz kılabiliriz. Yatsı namazı vaktinden imsak vaktine kadar her türlü kaza, nafile namaz kılabiliriz.